Mart iki bin on tarihinde yayınlanan genelge ile kısıtlanan yerleştirilen embryo sayısı aslında başarıyı düşürüp düşürmediği hususu çeşitli e, klinik ve klinisyenler açısından tartışmalı bir konudur. Şöyle ki e, bir takım klinisyenler daha fazla sayıda embryo yerleştirilmesinin başarı şansını artıracağı hususunda e, fikir birliği etmekte. Ancak diğer taraftan yapılan istatistiki çalışmalarda eğer tüp bebek laboratuvarlarının başarı oranları yüzde otuzun üzerinde ise, hele hele yüzde kırklara yaklaşan bir gebelik oranı ile çalışan e, tüp bebek laboratuvarları mevcut ise, bu laboratuvarların yaklaşımları içerisinde bir embriyo yerleştirmenin çok sayıda embriyo yerleştirmekten farklı olmadığı istatistiki olarak gösterilmiştir. Farklı sayı, çok sayıda embriyo yerleştirmek sadece çoğul gebeliklerin artmasına neden olmaktadır. O nedenle tek embriyo yerleştirilerek başarı, tek embriyo yerleştirildiğinde başarı oranının düştüğü konusu tartışmalıdır. Bu konuda belki biraz daha fazla deneyime ihtiyaç vardır.